Geçmiş olsun.
Abi geçmiş olsun.
91 saat sonra kurtuldu, mucizenin adı oldu. Hastaneden babasının kucağında çıktı. O görüntüler sonrası Ayda'nın babası ilk kez konuştu. Bırakın acımızı yaşayalım. İzmir 6.6 ile sallandı. 3 yaşındaki Ayda Gezgin depremde yıkılan Rıza Bey apartmanının enkazında tam 91 saat kaldı. Mucize bir kurtuluşla beton yığınlarının arasından sağ çıkarıldı. Ayda mucizenin adı olurken annesi yaşamını yitirdi. 3 yaşındaki mucize bebek Ege Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. 7 Kasım'da hastaneden çıktı. Taburcu olurken babasının kucağında, ayakları henüz yaraları iyileşmediği için yalın ayaktı. Araca bindirilip götürüldü. Sosyal medyada çokça paylaşılan görüntünün ardından depremde eşini kaybeden acılı baba Uğur Gezgin ilk defa konuştu. Bırakın acımızı yaşayalım dedi. Uğur Gezgin, Ayda'nın ayaklarında neden çorap olmadığını, ayakları yara içindeyken çorap giydiremezdim sözleriyle açıkladı. Hastaneden çıkarken tek başına olmasıyla ilgili ise, o hastaneye girdiğimde yanımda olan dostlarım taburcu olduğumda da yanımdaydı. Kapının önünde beni bekliyorlardı ifadelerini kullandı.